Bana bak, hala mı surat asıyorsun bana ya?
Kırılan kalbimin mimarı olamazsın sen enişte.
Bana bak, devam edersen esas şimdi kızacağım ha. Allah Allah. Size bir şey anlatmaya çalışıyorum ya. Sami'nin kızını bin kere de istesen bin kere de vermez. Değil sana Çağatay'a da istesen vermez. Şimdi bak akıllı olun. Deyin gelin bana. Ya ben şu kızı sevdim deyin. Ben gideyim o kızı babasının kapısına dikilim isteyeyim size ya. Anladınız mı? Ha. Sonra o eniştem beni sevmiyor falan diye ne dolaşıyorsun ya, öyle şey olur mu ya? Allah Allah. Ben seni sevmesem seninle bu kadar uğraşır mıyım ya? Adam etmek için uğraşır mıyım seninle? Benim için Çağatay neyse sen de olsun oğlum. Allah Allah. Bir daha duymayayım. Bir daha duymayayım.
Açtım. Efendim iyi akşamlar. Rahatsız ediyoruz. Müsait misiniz acaba?
Hayrola Mustafa?
Ee, vallahi Fehmi abi hem bir e, halinizi hatırınızı sorayım dedim. Hem de e, şikayetiniz varsa onu dinleyeyim. Bir de yapacaklarımı anlatayım icraat anlamında.
Ha, e, tamam hadi gel buyurun buyurun.
Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun.
İnsanlar oğlum ya.
Ne oğlum ben de heyetteyim işte. Ne heyettesin sen? Anlatma bile değilsin ya. Fehmi abi de değil, bıraksana oğlum. Allah Allah.
Buyurun, buyurun.
Çağatay.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Teyzeciğim merhabalar.
Hoş geldiniz çocuğum.
Merhaba.
Buyurun, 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 buyurun.
Aa, hoş geldiniz. Hayırdır?
Ha,
Ya e, Mustafa abi seçilirse neler yapacakmış, icraatleri falan onları anlatacak da o yüzden gelmiş.
Hoş geldiniz.
Merhaba, kusura bakma rahatsız ediyoruz ama hemen kısa konuşacağız şöyle. Ee, ne demişler? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Buyurun Rukiye teyzeciğim. Başkanım en kalitesinden aldırttı. Seçime kadar tadını unutmayın diye.
Ne zahmetler ettiniz, sağ olun vallahi.
İşte bunun için geldim. Senin nasıl yalakalık yaptığını görmek için.
Alper.
Lay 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 lay.